Evet, Gümüşhane'de tekrar herkese selamlar, saygılar. Şimdi Gümüşhane'nin son bir haftadır bir meşhur konusu var. Ee, pazar yeri, pazarcılarla belediyenin arasında bir büyük e, tartışma var. E, mevcut yıllardır aynı yerde kurulan pazarın işte kaldırılması e, gündeme geldi. Hıfzıssıhha Kurulu kararı alınmış. E, pandemi gerekçesiyle boşaltılıyor ama tabii şöyle, nasıl boşaltılıyor? E, açık havada bir yer. Pandemi gerekçesiyle boşaltılıyor ama yani aynı Hıfzıssıhha Kurulu buradan Trabzon'a altı otobüsle dört yüz beş yüz insanın gitmesini, orada kongreye katılmasını, AK Parti kongresine, sonra geri gelmesini sorun etmeyen, buna önlem almayan insanlar açık havada elli yüz tane vatandaşın pazara geliyor olmasını salgın açısından riskli görmüşler. Şimdi tabii görmüşler de ne oldu? O pazarcı arkadaşlara dediler ki bakın şöyle gösterelim şurayı. Bir cadde. Bu caddeye kurulacak dediler. Şimdi bir, bir kere bu caddeye kurulacaksa bu cadde trafiğe kapatılmalıydı. Hem girişten hem çıkıştan. Bakıyoruz ki bir taraftan hala araba sirkülasyonu var. İki, daracık cadde. Şurada e, yoğunluk açısından eski pazar yeriyle yoğunluk açısından bir farkı da yok. Bir başka şey, biraz önce iki tane e, kadın hemşerimizle görüştüm. Ellerinde torbalarıyla gelmişler, bir şeyler almışlar, gidiyorlar. Ta Hasan Bey Mahallesi'nin bilenler için pazara bayağı uzak, uzak bir yer. Orada oturuyorduklarını, buranın hiç iyi olmadığını, oradan buraya geliş gidişte çok rahatsız olduklarını söylediler. Şimdi bir, pazarcı esnafı perişan. İki, Gümüşhane halkı pazar açısından perişan. Üç, bakın şurayı gösterelim şöyle. Şimdi bakın insanlar getirmişler bir yol kavşağına korumuşlar şeyi, e, güya pazar yerini. E, dört taraflı trafiğin olduğu bir yer. İnsanların karşıdan karşıya geçmesi için cambaz olması lazım. Yani hiç olmayacak bir yer. Tekrar söylüyoruz ya kardeşim, bak bir düzenleme yapıyorsanız vatandaşın bir fikrini alın bir. İki, bir alternatif sunmadan insanlara e, yani doğru güzel bir seçenek oluşturmadan e, ben burayı kaldırdım şuraya gidin demek bu, bu şey olmaz yani. Bu yirmi birinci yüzyılda hukuk devletinde böyle bir şey olur mu, ben yaptım oldum diye.
Yapacaktın bir yer, hazırlayacaktın ulaşımı her şeyiyle, altyapısıyla uygun. Sonra da diyeceksin ki buradan evet sizi şuraya e, taşımak istiyoruz diye. Esnafçıyla in, inatlaşıyorsun, pazarcıyla inatlaşıyorsun, vatandaşla inatlaşıyorsun. Herkes şikayetçi, herkes rahatsız. Ne oldu? Ben doğru bildiğimi yapıyorum diye doğru bildiğini yapmıyorlar. Hep söylediğim şeyi söyleyerek bitiriyorum maalesef. Ama haklıyım. Çünkü bu memleket sahipsiz. Bu memleketin insanı sahipsiz. Ee, kimse insanların hakikaten hayatını kolaylaştırmanın yolun e, peşinde değil. Yaptığı saçma sapan e, uygulamalara, yanlış yalan, yalan kararlara vatandaş uysun deniyor. Ya tamam, Gümüşhane'nin insanı uyumludur, devletine, kanuna, hukuka bağlıdır ama bu kadar da insanlarımıza garip e, muamelesi yapmak doğru değil ki. Bunları bu sizlere ifade etmek istedim. Ee, tekrar herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.